Evet, on birinci sorumuza devam ediyoruz. İki katlı bir otoparkın girişinde bulunan saat ve her biri, her bir kattaki dolu olan park yeri sayısını gösteren tabelanın farklı saatlere ait iki görünümü aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi birinci kattaki dolu yer adedi on bir, ikinci katta on sekizmiş, saat on ikide saat kaç olduğunu vermemiş. Birinci katta seksen üç, ikinci katta yüz otuz iki tane araba oldu diyor. Şimdi bu otoparkta birinci ve ikinci kat, katlara her bir saat boyunca işte on ikili on üç, on, on üçlü on dört bu aralıklardaki her bir saat boyunca park eden araç sayıları sırasıyla A ve B'dir ve hiçbir araç çıkışı yapmamaktadır diyor. A farklı B olduğuna göre sağ tabelada nokta nokta olarak verilen yere yazılabilecek sayı en fazla kaçtır demiş. Şöyle düşünelim. Mesela arada K saat geçmiş olsun. Yani burası K sıfır sıfır oldu şey. on iki artı K diyelim. Şimdi burası bu şekilde. Tamam. Şimdi burada her saatte A tane araba geliyormuş. Şöyle düşünelim. Biz buraya K saat geçsin dedik ya burada arkadaşlar. Her saatte A tane araba geliyorsa bu aralıkta K çarpı A kadar araba gelmiş olmaz mı buraya kadar? Birinci kata. Birinci katta on bir araba vardı. seksen üç oldu. on birden seksen üçe kaç tane araba arttı? yetmiş iki. Her bir saatte A tane araba arttı. K saatte K çarpı A tane araba arttı. Artan araba sayısı yetmiş iki olduğu için yetmiş ikiye eşitledim. Daha sonra arkadaşlar buraya geçtim. İkinci katta on sekizden yüz otuz ikiye çıktı. Kaç tane araba arttı? yüz on dört tane. Şimdi her bir saatte B tane araba artıyordu. İkinci katta K saatte K çarpı B tane araba arttı. Artan araba miktarını da yüz on dört olarak bulduk. Şimdi şöyle yapalım. K'yı çekersem buradan yetmiş iki bölü A olur. Buradan da K'yı çekersem yine yüz on dört bölü B olur. O zaman şu ikili birbirine eşit olacak. yetmiş iki bölü A eşittir yüz on dört bölü B oldu. E bunu da şöyle yapalım. Sadeleştirelim. Sadeleştirirsek bunların her ikisi de altıya tam bölünür. altıya tam bölünürse burası on iki olur. Burası da on dokuz olur diyeceğim. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorum bakın. Bu nokta nokta olarak verilen yere yazılabilecek sayı en fazla kaç olsun derken aslında K'nın mümkün olduğunca büyük olmasını istiyorum. K'yı büyük tutabilmek için de A ve B'yi küçük tutabileyim ki K en büyük olsun. O yüzden ben burada en sade haline getirdim. En sade şekliyle A'yı on iki kabul ediyorum. B'yi de on dokuz alıyorum. Çünkü A ve B'yi mümkün olduğunca en küçüğe getirip K'yı büyük tutmaya çalışıyorum. E ben yerine A'nın yerine on iki yazarsam K buradan altı gelmez mi? E K'yı altı buldum. O zaman on ikinin üstüne altı eklersem buradaki saat on sekiz sıfır sıfır olur. E zaten nokta nokta yerine de on sekiz gelebilir en fazla diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, geçtim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda aşağıdaki tabloda Adana, Diyarbakır ve Rize'de yetişen bazı sebze meyveler verilmiştir. Sem, yani buradaki tik sembolüyle o şehirde sebze ya da meyvenin yetiştirildiğini, çarpı sembolüyle de yetiştirilmediğini gösteriyormuş. Şimdi A kümesi Adana'da yetişen meyve sebze, B kümesi Diyarbakır'da yetişen, C kümesi de Rize'de yetişen meyve sebzeleri gösteriyormuş bize. Bize bu kümenin karşılık geldiği meyve sebzeyi sormuş. Tabii ki bu kümeyi e, sadeleştirerek de gidebilirsiniz. Direkt olarak buranın üstünden de yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama ben biraz sadeleştirmeyi seçtim. Sadeleştirerek gidersek mesela şöyle. Şunların her ikisinde de A kesişim var değil mi? O yüzden A kesişimi sanki ortak paranteze alıyormuş gibi düşünün. Buradan B'nin tümleyeni, buradan birleşim, buradan da C gelecek bakın. Sonra kesişim diyorum. B fark A'nın tümleyeni. E, tümleyen işlemini de şöyle yapıyorduk hatırlayın. Şimdi hatta şöyle yapalım. Tümleyenden önce B fark A'yı şu şekilde yazalım. B kesişim A'nın tümleyeni halinde yazıyorum. Fark işleminin e, diğer yöntemi de buydu. Kesişim ikincinin tümleyeni yazıyorduk. Bunu da tümleyenini almış. E, tümleyenin tümleyeni alırsak ne yapıyor burası? B'nin tümleyeni, e, kesişimin tümleyeni birleşim oluyor. A'nın tümleyenin tümleyeni de kendisi oluyor. Bakın biraz sade hale getirmiş oldum. Artık buradan ilerlemem gerekiyor. İlk başta mesela şu parantezin içini yapalım. Şimdi B'nin tümleyeni, yani Diyarbakır yazan kısmın tam tersi gibi düşüneceğiz tümleyeni. Yani burayı tik olarak alacağız. Burayı çarpı, burayı tik, burayı çarpı, burayı da tik olarak alıyorum. Şimdi buranın birleşim dediği için bakın çay, çaya geldim. Her ikisinde tik var. Birleştirirseniz çay var burada. Sonra bakın C dediği için Rize'ye bakıyorum. B'nin tümleyeniyle C'yi birleştiriyorum. İkisi de tik, ikisinde de yok demektir. Birleşim kümesini alamam. İkisinde de tik var bakın. Bunda var. Bunu alabilirim. Yani mandalinayı alıyorum bu kümeye. Şimdi birinde var, birinde yok ama birleşim olduğu için birinde olması yeterli. O yüzden üzümü de alıyorum. Birinde var, birinde yok yine. O zaman arkadaşlar yine alıyorum birleşim işlemi olduğu için. Diyarbakır'da zeytin üretimi olduğu için zeytini de aldım. Şimdi A ile buradaki elemanları kesiştirmem lazım. Şimdi A kümesine baktım. A kümesinde çay yok. Burada var. Bunu şöyle hatta yazayım. Çay yok. Karpuz var. Mandalina var. Üzüm var. Zeytin var. Şimdi bakın bunların kesişimini alırsak bakın. M'ler kesişiyor, Ü kesişiyor, Z kesişiyor. Başka kesişen yok. K da kesişmiyor.
Bu dursun. Bir de buraya bakıyorum. Yine B'nin tümleyeni zaten onu alta yazmıştık. Birleşim A. Bu sefer A ile birleştiriyorum. Şimdi çay Adana'da var, Diyarbakır'da yok. Birinde ol, şey pardon Adana'da yok, Diyarbakır'da var. Bakın Diyarbakır'ın tümleyenini almıştık. Burada var, burada yok. Birinden birinde olması yeterliydi. Çayı aldım. Daha sonra buraya geçtim. Karpuz burada var, burada yok dedik. Birinden birinde olması yeterliydi. Bunu da aldım. Mandalina her ikisinde de oldu. Bunu da aldım. Sonra üzüm birinde var, birinde yok. Yine alıyorum. Zeytin her ikisinde de olduğu için yine aldım. Şimdi bakın buranın sonucuyla burayı ne yap diyor? Kesiştir diyor. Bunların kesişimini alırsanız mandalina, üzüm ve zeytin mi oluyor yine kesişimleri? Mandalina, üzüm ve zeytin Denizli şıkkında verilmiş bize arkadaşlar. Evet, geçiyorum on üçüncü soruya. Aşağıda verilen beş bölmeli gösterge bulunan rakamlar A ve B, C butonlarına basılarak değişmektedir diyor. A düğmesine bir defa basıldığında bir, iki, üç numaralı e, sayılar aynı anda bir artıyormuş. B düğmesinde iki, üç, dörttekiler bir artıyormuş. C düğmesine basıldığı zaman da üç, dört, beştekiler birer defa artıyormuş. Daha sonra diyor ki herhangi bir bölmede sayı dokuz iken bir arttırıldığında sıfır rakamını göstermektedir. Buna göre sırasıyla A, B, C, C, B, B düğmelerinden birer kez basıldığında göstergede aşağıdaki sayılardan hangisi oluşur? Yazalım şöyle sırayla. Şimdi ilk başta A'ya bastığın için A nereye ilgilendiriyordu? bir, iki, üç. bir, iki, üçtekiler birer artacak. Yani şöyle olacak. beş, yedi, dört. Diğerleri aynen kalıyor. B'ye bastığımız zaman ikinci, üçüncü ve dördüncü birer artıyordu. İlkini aynen bırakıyorum. Bunları bakın birer arttırdım. Sonuncuyu da aynen bıraktım. Sonra C son üçlüyü ilgilendirdiği için ilk ikiyi aynen yazıyorum. Son üçlüyü birer kez arttırıyorum. altı, üç, üç. Sonra tekrar C dediği için ilk ikiyi aynen bırakıp son üçü yine birer arttırıyorum. Sonra B diyor. İlkini aynen bırakıp şu ortadaki üçlüyü birer arttırıyorum. dokuz, sekiz, beş ve dört olarak kaldı. Sonra yine B dediği için yine ortadaki üçlüyü arttırıyorum. dokuzdan sonra sıfıra geçiyor demişti. Daha sonra burası dokuza geçti. Burası altıya geçti. Bu aynen kaldı. Yani elli bin dokuz yüz altmış dörtten cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Bu arada tam görünmedi sanırım. Tekrar göstereyim. Bakın A'da burada ilk üçlüye arttırdık. Buradan dörtten beşe, altıdan yediye, işte üçten dörde çıktı. B'de ortadaki üçlüyü arttırdık bakın tek tek. C'de son üçlüyü arttırdık. Yine C olduğu için yine son üçlüyü birer arttırdık. B dediği için ortadaki üçlüyü birer arttırdık. Yine B dediği için yine ortadaki üçlüyü birer arttırarak elli bin dokuz yüz altmış dört bulduk cevabımızı. Evet, geçtim on dördüncü sorumuza. Şimdi demiş ki Ahmet, Berk ve Cemil isimli üç arkadaş sırasıyla dört, yedi ve on bir sayıları ile orantılı olacak biçimde para koyarak eşit hisseli bir şirket kuruyorlar. Bunun sonucunda Ahmet'in Cenk'e altı bin T L borcu oluyor demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor soruda. Burada şöyle yapalım. Şöyle yazayım A, B, C şeklinde. Burada birine dört K diyelim, birine yedi K, birine on bir K diyelim. Şimdi bunların eşit hisseli olması gerekiyormuş. O yüzden bunların toplamını, verdikleri paranın toplamını üçe böleceğim ki eşit hisseli olsun. E, toplarsam burası on sekiz, dört daha yirmi iki K yaptı. yirmi iki K'yı da üçe bölersem her birinin hissesi yirmi iki K bölü üç olması gerekiyormuş. Her birini yirmi iki K bölü üçe getirmem gerekiyor. Şimdi Ahmet'in Cenk'e altı bin T L borcu oluyormuş. Şimdi Ahmet ne kadar eksik vermiş ona bir bakalım. Yani bunların farkını almamız gerekiyor. Yani yirmi iki K bölü üçten dört K'yı çıkarıyorum arkadaşlar. Buradan on K bölü üç geliyor. Bu on K bölü üç dediğimizde arkadaşlar altı bin T L'ye geliyor. Çünkü Ahmet'in borcu altı bin T L'ymiş. Şunlar gidince K buradan bin sekiz yüz T L oldu. Şimdi K'yı bulduk. Daha sonra arkadaşlar bize aşağıdaki bilgileri vermiş. Mesela Berk ve e, Cenk'ten bahsetmiş. Bunları da tek tek bulmamız gerekiyor. Şuraya gelelim. Şimdi hatta şöyle yapalım. yirmi iki K bölü üç eksi yedi K diyelim. Berk'in de borcunu öğrenelim. Buradan K bölü üç geliyor Berk'in borcu. E, K dediğimiz bin sekiz yüzdü. üçe bölersek Berk'in borcu altı yüz T L'ymiş. Demek ki Berk Cenk'ten altı yüz T L almış. Yani Berk'in Cenk'e altı yüz T L borcu vardır. O yüzden direkt olarak Adana çıktı bakın. Evet, geçtim on beşinci soruma. Bir otobüste seyahat eden yolcular ikram edilen çay ve kahveden en az birini almıştır diyor. Çay alan, şimdi bakın en az birini, şey en fazla birini almıştır diyorsa ya çay almıştır ya kahve almıştır yolcular ya da hiçbir yolcu çay kahve almamıştır. Hiç almayan da vardır yani aralarında. Çay, kahve ve hiç almayan.
Şimdi çay alan yolcu sayısı kahve alan yolcu sayısının dört katıdır diyor. Kahve alan yolcu sayısına x dersem çay alan yolcu sayısı dört x kadar olacak. Çay ve kahve ikramlarının ikisinin de ikisinden de almayan yolcu sayısı tüm yolcuların yarısı kadardır. Yani şunların ikisini toplarsak beş x ise hiç almayan yolcu sayısı da aynı şekilde beş x kadar olacak. Bu otobüste çay almayan yolcu sayısı yirmi dörtmüş. Çay almayan diyorsa kahveyle hiç almayandan bahsediyordur. Yani şu altı x yirmi dörde eşit olacak. Yani x buradan altı çıktı. Bize kahve almayan yolcu sayısını sormuş. Kahveyi kapatırsam dört x artı beş x'ten dokuz x'i soruyor. Yani dokuz çarpı altıdan kaç oldu burası? Bir saniye. Kahve almayan yolcu sayısını sormuştu. Kahve almayana evet. Yani ben buraya niye altı yaptım? Burası dört çıkacak. Evet. dokuz çarpı dörtten otuz altı. Evet, geçtim on altıncı soruma. Şimdi on altıncı sorumda demiş ki bir bilgisayar yazılımcısı internet üzerinden dosya indirme esnasında iki ayrı indirme programında aynı anda çalışmasını sağlayan program geliştirilmiştir, geliştirmiştir. Bu A ve B indirme programları sabit hızlarla sırasıyla dakikada yirmi megabayt ve dakikada otuz megabayt internet işe indirme işlemi yapıyormuş. Boyutu bin dört yüz kırk megabayt olan bir filmin indirme çubuğundan sol kısmının A programının indirdiği kısım, sağ kısmı da B programının indirdiği kısmı gösteriyormuş. Bu filmi indirmeye çalışan Celil film indirmeye başladıktan on iki dakika sonra B programının indirme butonuna basmadığını fark ediyor. Yani aslında oradaki ilk on iki dakika A tek başına indirme işlemi yapıyor. O zaman şöyle düşünelim. Dakikada yirmi megabayt indiriyorsa A, ilk on iki dakikada on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk megabayt indirdi. Şimdi program film bin dört yüz kırk megabayttı. Ne yaptı? iki yüz kırkını tek başına indirdi. Yani bin iki yüz megabaytlık kısım kaldı. Bu bin iki yüz megabaytlık kısmı da bu A ve B butonuna birlikte bastığı için arkadaşlar ikisi birlikte indiriyor. İkisi birlikte indiriyorsa sanki şey gibi düşünebilirsiniz. İki tane araç var. Birisi A şehrinden, birisi B şehrinden birbirine doğru geliyorlar. E o zaman ne yapıyorduk biz? Aradaki işte yola da filmin tamamı bin iki yüz megabayt gibi düşünün. İşte bunun hızını yirmi, bunun hızını da otuz olarak vermiş. Bunlar birbirine doğru geldikleri zaman hızlarını topluyorduk. Burada da aynı mantık geçerli. Hızlarını topluyorum. Burası elli çarpı T süre diyorum. Eşittir bin iki yüz. Buradan yüz yirmiyi beşe bölersem yirmi dört dakika. Demek ki bunların ikisini birlikte indirme işlemi yirmi dört dakika sürmüş. Ama diyor ki filmi indirme işlemi tamamlandığında bu filmin yüzde kaçını B programı indirmiş olur. Şimdi B'nin indirdiği, B'nin başladığı kısım buradaki yirmi dört dakikalık kısım. Yani B buradaki yirmi dört dakikada filmin ne kadarını indiriyor onu bulmamız lazım.
E, B tek başına otuz dakikada otuz megabayt indiriyordu. O zaman yirmi dört dakikada yirmi dört çarpı otuzdan yedi yüz yirmi megabaytlık kısmını indirdi. Şimdi filmin tamamı bin dört yüz kırk megabayttı. yedi yüz yirmi megabaytını B indirdi. O zaman yüzde, bakın yarı yarıya olduğu için yüzde ellisini B indirmiştir diyeceğiz. Şimdi geçtim on yedinci soruma. K L M ülkelerindeki saatlerin aynı anda kaçı gösterdiği tabloda verilmiştir diyor. K ülkesinden aynı anda havalanan iki uçaktan biri L ülkesine, diğeri ise M ülkesine hareket ediyor. Şöyle yazayım şuraya. K, L, M. Şimdi K ülkesinden on beş sıfır sıfırda havalanan uçak. Şimdi on beş sıfır sıfırda kalktı. Şimdi diyor ki M ülkesine uçan M ülkesinin saatine göre de onda ülkeye ulaşıyormuş. Şimdi ama şöyle de bir durum var. Şimdi K ülkesinden on beşte kalktı ama M ülkesine göre kaçta kalktı onu düşünelim. Şimdi K ile M arasında saat farkı olarak kaç saat var bakın. on birden on dokuza, yani M ülkesi sekiz saat ileride. O zaman ben on beşin üstüne sekiz saat eklersem yirmi üç sıfır sıfır olmaz mı? Uçağın kalkış süresi M ülkesine göre kalkış saati yirmi üç sıfır sıfır. Şimdi bu yolculuk diyor ki uçak onda ülkeye ulaşıyor. on sıfır sıfırda. Şimdi yirmi üçte kalkmıştı. Sabah on sıfır sıfırda indi. Şimdi aradan geçen süre uçağın havada kaldığı süre değil mi arkadaşlar? yirmi üçten saat ona kadar on bir saatlik bir fark yok mu? Demek ki uçak on bir saat boyunca yolculuk yaptı. Şimdi burayı bulduk. Diyor ki M ülkesine giden uçak L ülkesine giden uçaktan yedi saat önce gideceği yere varmıştır diyor. O zaman L ülkesine giden uçak buradan yedi çıkarırsam dört saat sonra varmış. Şimdi şöyle düşüneceğim o zaman. Şimdi K ülkesindeki kalktığı süre on beş sıfır sıfır değil mi kalktığı saat? Şimdi K ile L'yi bağdaştıracak olursak K'dan kaç saat, e, ileride L? Bakın kaç saat ileride oldu? on iki saat ileride. on iki saat ileride ise arkadaşlar benim ne yapmam lazım burada? L'nin yerine, e, K'ya göre kalktığı o süreyi bulmam gerekiyor. Şimdi o zaman burada on iki saat üstüne eklerseniz, şimdi burası on beş sıfır sıfır oldu. Bir saniye onu tekrar bakalım. K'nın üstüne evet on beş sıfır sıfırda K, K'dan kalktı. L'de saat kaç olur diye düşüneceğiz. Kaç olur L'de saat? on iki saat var bunların arasında süre farkı olarak. Oradan mı gidelim, L ile M olarak mı gidelim? Onu düşünüyorum. Şimdi on iki saat var diye düşünürsek arkadaşlar on iki saat sonrası gece sıfır üç olur. Ee, gece sıfır üçün üstüne de Hmm, bir saniye, orada bir sıkıntı var gibi geldi. L ülkesine giden uçak L ülkesinin saatine göre saat kaçta L'ye varır diyor. Şimdi şöyle düşündük biz burada. yirmi üçte kalktı dedik, onda indi dedik. Yani on bir saat sonra buraya iniş yaptı. Şimdi L ülkesine giden uçaktan yedi saat önce gideceği yere varmıştır dediği için ha, yedi saat önce gideceği yere varıyor. O zaman benim bunun üstüne yedi eklemem gerekiyor. yedi eklersem burası on sekiz saat olur. Evet tamam. Şimdi on sekiz saat sonra aslında buraya göre düşüneceğiz. Şimdi K'da saat on beş sıfır sıfır iken bakın L bunun on iki saat ilerisindeydi. on iki saat eklersek şimdi öğlen üç gece üçe denk gelmiş oluyor. sıfır üç sıfır sıfır. Bu kalkış zamanı L'ye göre. Şimdi ben bunun üstüne on sekiz saat ekliyorum. on sekiz saat. on sekiz saat eklediğim zaman burası yirmi bir sıfır sıfırda inmiş oluyor. Yani cevabımız Ceyhan. Tekrar bir üstünden geçelim. Biraz karıştı çünkü. Şimdi biz uçağın, e, K'dan kalktığı, e, saati biliyoruz. Bu K'dan kalktığı süreyi L'ye göre ve M'ye göre bulduk. Çünkü K'dan M'ye yedi saat, e, sekiz saatlik bir ileri var. Bakın sekiz saat fark var. Yani on beş sıfır sıfır M'de yirmi üç sıfır sıfıra denk geliyor. K ile L arasında da on iki saatlik bir zaman dilimi farkı var. Yani, e, öğlen üçte kalkan uçak oraya göre gece üçte kalkmış oluyor L'ye göre. Bunların üçünü de kalkış süresini yazdık bakın. Şimdi diyor ki M'ye onda indi. yirmi üçte kalkıp onda indiyse on bir saat fark vardır. L ülkesine giden uçaktan yedi saat önce gideceği yere varmıştır dediği için buraya yedi saat ekledik. on sekiz saat oldu. Demek ki burası on sekiz saat sürmüş buranın yolculuğu. E, üçe on sekiz eklediğimiz zaman da yirmi bir sıfır sıfırda inmiştir diyeceğiz buraya. Evet, geçtim on sekizinci soruma. on sekizinci sorumda da bize demiş ki bu tünelin iki tane ucuna pervane koymuş. Buradaki pervanenin hızı yirmi, buradaki pervanenin hızı on iki. Ortada da bir tavşan var. Tavşanın da arkadaşlar kendi hızı da on dörtmüş saniyede. Bu tarafa da gidiyor olabilir, bu tarafa da. Şimdi bu tavşanın C noktasından A noktasına varış süresi ile C noktasından B noktasına varış süresi birbirine eşitmiş. Bu da güzel. Tamam, cepte var. Daha sonra A B bölü A C oranı kaçtır demiş. Şöyle yapalım. İlk başta C'den B'ye gittiğini düşünelim. Buraya doğru giderken bakın buradan arkasına hız alacak. Çünkü pervane, buradaki pervane buraya doğru gidiyor. E buradaki pervane de tam tersi yönde onu geri itmeye çalışacak. Şimdi bir de kendi hızı var bu yöne doğru. Şöyle düşünün.
Kendi hızı on dört metre bölü saniye. Arkadaki pervanenin hızı yirmi metre bölü saniye. Bu taraftan vuran pervanenin hızı da on iki metre bölü saniye. Yani bu aslında şey gibi düşünün. Akıntı soruları gibi düşünün. Derenin akıntı soruları gibi düşünün. Bu tarafa kaç oluyor? otuz dört metre bölü saniye oluyor. Ama bu tam tersi yönde vurduğu için çıkarıyorum. Aslında tavşanın hızı bu oluyor. Çarpı buraya varma süresine t diyelim, eşittir C B arası. E otuz dörtten on ikiyi çıkarttık, yirmi iki. yirmi iki T eşittir C B geldi. Şimdi C B'yi bulduk. Bir de A C için düşünelim. Yani C'den A'ya gittiğini düşünelim. Şimdi C burası, A burası. Şimdi C noktasındayken yine tavşanın hızı on dört metre bölü saniye. Bu sefer bu tarafa doğru giderken arkasından on iki metre bölü saniyelik pervane etkileyecek. Bu taraftan da karşıdan da yirmi metre bölü saniyelik pervane etkileyecek. Şimdi bu tarafa doğru hızı toplam otuz altı bölü otuz altı metre bölü saniye. Eksi diyorum, bu ters yönde ittirdiği için yirmi metre bölü saniye tavşanı yavaşlatacak. Çarpı varış süreleri eşit olduğu için burada t sürede vardıysa burada da t sürede varacak ve eşittir C A diyorum. Şimdi bunların arasındaki fark on altı çarpı t eşittir C A oldu. Bu da tamam. Şimdi bize A B, A B bölü A C oranı sormuştu. Hemen yazalım yerine. A B dediğimiz şu ikilinin toplamı değil mi? İkisini toplarsak yirmi iki artı on altıdan kaç oldu burası arkadaşlar? yirmi iki artı on altıdan otuz sekiz T oldu burası. Bölü A C'nin de kaç olduğunu bulduk? on altı T olduğunu bulduk. Bunları sadeleştirirsek her birini, e, kaça böleriz? Bir saniye, şurada bir hata mı yaptım? Tekrar bakıyorum. İşlem hatası olmamıştır umarım. Şimdi burası kaç oldu? Ha, şurası otuz altı olmaz, yirmi altı olur. O yüzden orada yanlışlık olmuş. Şurası altı oluyor. yirmi iki artı altıdan yirmi sekiz oluyor. Bunu da her birini ikiye bölersek arkadaşlar. Ha, şurayı da altı yapalım. Her birini ikiye bölersek on dört bölü üç çıkıyor. Cevabımız Denizli. Şimdi bunu tekrar anlatayım. Biraz bir iki işlem hatası oldu ve görünmemiş de olabilir buraya kadar. Şimdi bakın, C'den B'ye gittik. C'den B'ye giderken on dört metre bölü saniye tavşanın hızı var. Arkadaki pervanenin hızı var. yirmi metre bölü saniye. Bir de karşıdaki pervane yavaşlatacak. Yavaşlattığı için şunların ikisinin toplamından on ikiyi çıkardık. Çarpı buradan buraya varış süresini arkadaşlar T dedik. Buradaki mesafe C B'ye eşit olacak. Yani yirmi iki eşittir C B çıktı, yirmi iki T.
Daha sonra tam tersi C'den A'ya doğru gittiğini düşüneceğiz. C'den A'ya doğru giderken on dört metre bölü saniye kendi hızı var. Arkadan on iki metre bölü saniyelik pervane dön vuruyor. Önden de yirmi metre bölü saniyelik pervane var. Ve bunlar karşılıklı geldiği için bakın yirmi altılık kısım kendi gittiği hız olacak. Karşıdan yirmi metre bölü saniye geldiği için çıkarıyoruz. Çarpı yine bunların varış süreleri eşittir dediği için T diyorum yine. Bu aradaki mesafe C A'ya eşit olacak. Buradan altı T C A çıktı. Sonra A B demiş. A B C A ile C B'nin toplamı olduğu için yirmi iki T ile altı T'yi topladık. yirmi sekiz T oldu. A C uzunluğunda altı T bulduğumuz için altı T'ye böldük. T'ler gitti. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman cevap on dört bölü üç geldi arkadaşlar. Evet, geçtim buradaki soruya. Aşağıdaki verilen düzgün altıgenler içerisinden üzerinde rakam yaz-, yazmayanlardan bazıları sarı renk ile boyanacaktır diyor. Üz-, İçerisinde rakam yazılı olan altıgen içerisindeki rakam bu altıgen ile ortak kenara sahip altıgenlerden kaç tanesinin sarı ile boyanacağını göstermektedir diyor. Buna göre düzgün altıgenlerin kaç tanesi sarı renk ile boyanmalıdır demiş. Şimdi şöyle düşünün. Burada iki var. ikinin zaten e, ortak kenara sahip olduğu iki tane altıgen var. O yüzden şu ikiliyi zaten boyamam gerekiyor. Sonra bu tarafa geçtim. Şimdi ikinin ortak kenara sahip olduğu üç tane var ama içi dolu olanları boyayamıyoruz. Mecburen burayla burayı boyamam gerekiyor. Sonra geçtim üçe. Şimdi üçe baktım. Zaten kesiştiği zaten üç tane altıgen boyalı. Bunda sıkıntı yok. Sonra dörde geçtim. dörde baktığınız zaman arkadaşlar burada bir tanesi boyalı. Bunlardan şimdi ben bu tarafı boyamam çünkü üç ile kesişim olduğu için burayı boş bırakmak zorundayım. Çünkü üç değil dört olur bu sefer. O yüzden buraya geçtim. Burayı boyadım. dört ile kesişimi olan. Bakın şu ikisi boyanamayacağı için geriye kalan dördünü boyamış oluyorum. Şimdi dört taneyi boyadım. Buraya kadar da sıkıntı yok. Zaten bu bir dediği için bir direkt buraya aldık. Daha fazla boyamaya gerek yok. üç dediği için de arkadaşlar üç için burayı boyamam bir ile kesiştiği için ya burayla burayı, burayla burayı ya da bu ikisini boyayabilirim. Fark etmez. Buradan da kaç tane sarı oldu? üç, altı, dokuz tane sarı boyamış olduk sizinle. Evet, geçiyorum bir sonraki sorumuza.